GamePod'dan herkese merhaba millet. Ben Onat, namı diğer Muhammed. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş Abi koş ve alamadık, bir şey alamadık hemen. Bizim rotamız olan gemiye gideceğim arkadaşlar. Hunger Games'imizin üçüncü bölümündeyiz. Hepinizin karşısındayız üçüncü bölümle. Abi yanlış tarafa gittim. Koş çabuk diğer tarafa. Yanlış tarafa gittim. Bu tarafa gitmek istemiyordum. Şurada gemideki rotama gideceğim. İnşallah oraya da kapmamışlardır ya. Giden var mı? Giden yok galiba. Oha, herkes onlarca ölüyor lan. yirmi dört kişi vardı, on beş kişi kaldı. dokuz kişi ne ara öldü? Çok güzel. Çok güzel. Şuradan bir ç-, kılıç falan çıkartırsak baya güzel olacak. Kılıca benzer bir şey çıkartırsak baya güzel olacak. Çok güzel. Şuradaki chestlerden de güzel bir şey çıkarsa güzel. En azından vuracak bir şey çıktı. Oba, bu da çok güzel. Hop, bu da çok güzel. Önce şu eşyaları bir giy abi. Şunu şöyle al. Sen iki. Sen ikiye geç. Sen dörde geç. Aynen, sen de şöyle geç. Sen de şöyle. Sen de değil. Sen de şöyle. Tamam. Of, bayağı güzel oldu ya bu. Tahta kılıcımızı çıkardık. Güzel başladık. on bir kişi de kaldı. Bakalım deathmatch'e kalabilecek miyiz? Eğer deathmatch'e kalırsak atacağım ve bugün videoyu atmaya çalışacağım. Bu akşam YouTube'umuzda, kanalımızda, GamePod'umuzda bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdiden duyuyorum, duy-, duyuruyorum. Eğer bu akşam atamasam da bu akşam salı, e, yirmi yedisi ayın. Eğer bu akşam atamazsam da, e, mazur görün arkadaşlar. Yarın akşam kesin gelecektir. Şuradan ilerleyeceğim. Buralarda da güzel chestler çıkıyor. Ya da bir tane daha demir bulursak çok güzel olur. Bir demir kılıç craft ederiz.
Eyvah eyvah, burayı almışlar. Burayı alan çok iyi gelişiyor ya. Burası epic chest midir nedir anlayamıyorum ama burası... Ha, oradaki chest çok iyi bir chest ya, hakikaten öyle. Çok güzel. Başka ne vardı ben bakmadım da. Ha. Allah yiyecekler. Şurayı da almamışlardır abi o zaman. Bu karşı tarafı da almamışlardır. Bu sona kadar git buradan, en sonunda oradan da ortaya gideriz. Craft yapmaya çalışırız. Oh, Iron mu? Iron Sword. Çok iyi. Çok kararsız kaldım. <laughs> Çok kararsız kaldım. Iron Sword e, bayağı iyi o zaman. Al abi şunu da. Kafalığımız demirmiş zaten. E, çok güzel. Bayağı iyi geliştik. Bu videoyu atacağım. Bayağı iyi geliştik ya. Kılıcı al yine bulunsun. Başka sen kal abi. Şurada bir tane daha chest olacak. Sonra karşıya da bakmamız lazım. Karşıda da bir tane chest olacak çünkü. Karşıda şurada bir tane chest var. Aynen. Onu alacağız. Sonra şurada da bir tane olması lazım. Tekrar bu tarafa geçeceğiz. Ama bayağı iyi oldu ya bu iron kılıcın çıkması. Ayrıca dört tane de elmamız oldu. Şunu al. De şunu al. Şunu da al. Şöyle elimize acıkırsak. yedi kişi de kaldı. Oh, bu video bayağı erken. Hem az sürdü. Süre olarak da bayağı insanlar çok çabuk öldüler. Şurada bir tane daha chest var ama şuradaki chest'i alıp oraya geçeceğim ya. Şuradaki chest'i kayıp mı ettik, göremedik mi? Heh. Alabileceğim tek şunlar var. Ya da hiçbir gavat gelişmesin. Yakarız. Yak yak şu eşyaları. Yak abi şunları. Dur şöyle ha. Yak şunları, yak yak yak. Heh. Karşıda da chest vardır, hemen şu chest'e gidelim. Var ya, burayı iyi topladık biz ha. yedi kişi kaldı, bu taraflara kimse gelmiyor. Şu taraflardan iyi şeyler çıktığını biliyordum arkadaşlar. Fakat bu kadar iyi şeyler çıktığını görmemiştim. Güzel güzel güzel.
Şu karşı tarafta chest var mı? O tarafa da bakarak gitmeye çalışacağım. Bunları almayacağım. Birçok kişide artık yay vardır zaten. Şu karşı tarafta bir tane daha chest var. Gideceğim. Ya demir çıksa craft edeceğim şey. İhaneteden o of. Team yapıyorlar. Team ise zaten her türlü sıkıntı ya. Şu taraftan da karşıya geçeriz abi aynen. Ne? Güzel. De <coughs> hiç hoş değil ya bu, güzel çıkartamadık eşya olarak. Şu taraflara gidelim bir. Şunda chest var mı acaba? Bilmiyorum bunda chest var mı? Ya neyse uğraşamayacağım. Buna diğer tarafa doğru hareket edeceğim. Şurada da bir tane chest var. Ha, bunu almışlar. Şunu da almışlardır o zaman büyük ihtimalle. Herkes gelişti o zaman ha, bir şey söyleyeyim mi? Herkes büyük gelişti abi. Bu da sıkıntı ya. Biz de geliştik eyvallah da herkes de gelişti yani. Sadece biz değil. Bir adam var orada. Vurabilir miyim buradan? Zırhı da çok iyi değil ya, ben gideyim bir onun yanına. Heyecandan kalbim atıyor. Bu videoyu çıkartmam lazım. Hiç bulaşmasam mı diyorum. İndi mi o? Aynen inmiş herhalde. Çok güzel. Bir demirimiz daha oldu. Hop yemek ye.
Güzel güzel. Şuraya bir gireceğim. Ya da girmeyeceğim ya. Şurada chest mi var? Bir kişi daha öldü. Vay anasını. Açılmıyor mu o ya? Kaç kaç onun. Hiç... Oba. İşte sıkıntılardan bir tanesi abi bu ikili team'e takılmak. Kaç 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 kaç. Sen de kaç, kurtar canını. Lan altı kişi kaldı. Geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor, sesini duyuyorum. Kaç. Gelmiyor. Çok güzel. Abi videoyu çıkartacağım. O yüzden dalmıyorum. <laughs> Videoyu çıkartmam lazım. Ya gel pusu yazarsam pusul hani pusun açıklanır ki zaten, hani bu kadar da şey yapmayın gençler yani. Abi bir tane daha demir bulsak ayakkabı yapacağım ya. Zırh çok kötü. Eşyalar çok güzel de zırhımız. <gasps> Ne oldu lan? beş kişi kaldı. Çok güzel. Bir kişi sonra, iki kişi sonra deathmatch. Bu almadığımız eşyalar falan da yani tahta kılıç falan yani. Hani. Normalde alırsın adamlar gelişsin diye, şimdi hepsi gelişmiş. Diamond chestplate olan adam var yani. dört. Biz abi çok ortalıklarda gözükmeyelim de. Çok ortada ve ortalıklarda gözükmeyelim. Acaba bak helal diyorsa neyse biriyle biri team. Team yani. Şu an ortanın etrafında turluyorum.
Ha, bak orta orası. Bak şu en tepeden bak abi şu ortaya. Kaç kişiler? üç kişi teamse mecburen kaçacağız. Bir maçı bekleyeceğiz. Şurada chest var. Şuraya gideceğim bari. Şu binada, ben de bu binada pusacağım. Birine sövüyorsa o benimdir ve eğer bana sövüyorsa üçlü teamlerdir. Ha, ihanet etmiş, o zaman bizden değil. Tamam, ben değil. <laughs> İhanet etmiş. Vallahi diyecek bir şey yok yani. Küfür etmek evet bir çare değil ama ihanet etmek de hoş da bir şey değil abi, onu da söyleyeyim ya. Oba. Gir gir içeride kal. İnşallah açılmıyordur bir daha diyecektim, açılıyormuş. üç kişi kaldı, çok güzel. Bir dakika sonra deathmatch. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da deathmatch'e kaldık. Bakalım neler olacak. İnşallah team değillerdir. Ya bir zırhımız kötü ya. Ah güzel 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 güzel. Zırhımız kötü, zırhımız bir tek. Yoksa iyiyiz. Güzel de oynadık. Aa iyi. O iyi ama şu sıkıntı. Diamond set. Diamond kılıç. O onu alsın. Deathmatch'te onunla kapışayım. Nisse mi? Of, bu diyor ki team olalım diyor. Kaç?
Ah, ben de yandım. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ay amık ya. Evet arkadaşlar, güzeldi. Zevkliydi. İkisi de bana daldı. İkisi de gavatlık yaptı. Ee, şöyle yazalım. Ya da yazmayalım. Videomuzu burada bitirelim. Ya da bitirmeyelim. Bitirmeyelim. Bitirme. Bitirme. Ya da şöyle hemen isterseniz bakabilirsiniz. Tamam. Kimi tutalım? Bu şey craft ediyor. Ne yapıyor ya? O yaz bu bayağı gelişmiş. Ben gelişmiş derken bayağı şeyler çıkmış. Hadi ya. Bir dakika sonra bitecek. Hadi. Ve başladı. Çılgın mücadele başlıyor. Yaktı. Yaktı. Niyeyse şu an önde gibi gözüküyor. Niyeyse. Tebrikler kardeşim deyip oyundan çıkalım. Çok izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bugün de Hunger Games'e kaldık. Hunger Games'e Hunger Games'e kaldık. Bugün de Hunger Games'te Deathmatch'e kaldık. İlk üçe kaldık. Gayet iyi oynadık. Hatta kesiyorduk bile ama yapabileceğimiz bir şey yok. Elimizden bu kadar geliyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi veya yorum yapmayı unutmayın. Abi şunu da çekersin, şunu da çekersin demeyi unutmayın. Görüşmek üzere.